Çocuğu doğan her anne sanırım ona şöyle seslenir. Der ki, hoş geldin sevgili bebeğim. Seninle hayatı birlikte öğreneceğim. Çünkü kadın doğunca değil, anne olunca yaşamaya başlarmış ya. Ben de seninle nefes alacağım. Üç yaşına kadar bu ne diye soracaksın. Yaşamı anlamak için çabalayacaksın. Beni kendine oyuncak yapacaksın. Yedi yaşına kadar oyunlar oynayacağız. Su neden akar, kuş neden uçar, sevgi insana ne katar? Bıkmadan soracaksın. On iki yaşlarında bana sebepsiz kızacaksın. Neden her şey berbat? İnsan neden kötü? Beni neden anlamıyorlar diye her şeye. Ama on beş yaşında artık anlayacaksın. Arkadaş olacağız. Sorunlarını anlatacaksın. Senin fikirlerini dinleyeceğim büyük bir keyifle. yirmi yaşında artık daha ciddi sorular soracaksın. Birlikte istişare edeceğiz. Dünyayı kurtaramayacağız belki ama yine de konuşacağız. Galip gelen sevgimiz olacak. Galip gelen insanlığımız ve insanlığa bakış açımız olacak. Gün gelecek aşık olacaksın. Gün gelecek sen de anne ya da baba olacaksın. Beni çıldırtıyorlar anne diye yakınacaksın. Ben de sana sabırlı olmayı öğreteceğim. Sen de böyleydin diyeceğim. İnanmayacaksın. Önce ben sana anne olacağım, sonra sen bana anne. Sana, sana ömrünü veren başka kimse olmadığında anlayacaksın hayatı. Tüm dualarımı en son sen okuyacaksın. Ölsem bile duamda sen de hayırlı bir evlat olarak Allah'ın yanında en büyük kazancım olacaksın. Hoş geldin dünyama. Hoş geldin bağıma.